Kütahya'da insanlara mesleklerini sordum. Abi merhabalar. Bir şey sorabilir miyim?
Merhabalar kardeşim, buyur.
Abi araban güzelmiş ama mesleğin nedir? Ne işle uğraşıyorsun?
Fotoğrafçıyım ben.
Fotoğrafçıyım. Peki teşekkür ederim abi. Merhabalar. Ee, bir şey sorabilir miyim abicim?
Merhaba, buyurun.
Araban güzelmiş ama mesleğin nedir?
Sor kardeşim. Mesleğim hafriyatçıyım ben kardeşim.
Hafriyat, peki teşekkür.
İndirip kaldırıyorum sabahtan akşama kadar.
<laughs> İndirip kaldı. <laughs> Teşekkür ederim abicim.
Aynen öyle. Bir şey değil.
İyi indirip kaldırmalar abi.
Sağ olasın.
Merhabalar. Arabanız güzel gözüküyor ama mesleğiniz nedir?
Niye sordun?
Niye? Video çekiyorum da o yüzden.
Ha, emlakçıyım kardeşim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, arabanız güzelmiş ama mesleğiniz nedir?
Biyoenerji uzmanıyım.
Biyoenerji uzmanı. Peki teşekkür ederim.
Evet.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba.
Arabanız güzelmiş ama mesleğiniz nedir?
Sana ne lazım kardeşim?
<laughs> Bana mı lazım? Sizde ne var? <laughs> Buna sormam lazım. Beyefendi merhabalar. Durdurdum ama kusura bakmayın.
Merhaba.
Arabanız mükemmel gözüküyor. Mesleğiniz nedir?
Teşekkürler. Öğretmenim kardeşim.
Öğretmen. Ne öğretmeni?
Ee, karaktersiz insanlara adam olmayı öğretiyorum.
<laughs> Teşekkür.